Vekalet yoluyla, bağış yoluyla da kurban borcundan kurtulmuş olursunuz. Vacip olan kurban ibadetinden kurtulmuş olursunuz. Lakin kurbanın yanında bulunmak sevabından mahrum kalmış olursunuz. Kurbanın kesildiği anda akan ilk damla kanını gören kişinin bütün günahlarının affolunacağını Muhammed Aleyhisselam hadis-i şeriflerinde bildiriyor. Vekalet yoluyla kurban kestirdiğin zaman bu nimetten mahrum kalmış olacaksın. İşin içinde risk de var. Evet, Diyanet çok güvenli bir kurum. Sözünde durur. Keseceğim derse keser, kabul ediyorum. Lakin yanında bulunmak gibi olmaz. O anı, o ortamı yaşamak gibi olmaz. Bu yüzden biz herkese kurbanının başında olmasını tavsiye ediyoruz. Bu güzellikten mahrum kalmamasını tavsiye ediyoruz öncelikle. Olmaz ise, fiyatlar çok yüksek gelirse bu sefer vekalet yoluyla yurt dışında Diyanet gibi kurumlardan, güvenli kurumlardan kurban bağışı yapılabilir. Vekalet verilerek kurban kesilebilir.